S A Akif. Bugün bir bakalım ne yapacağız? Evet, video çekeceğiz. Bu doğru tahmin için seni tebrik ederim Akif.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede ben Akif'e havamı atarım. Bak bak bak. Video...
Burada sesi çıkıyor p***in, şuna bak. Burada da bir tane var. Şu böcek modunu kaldıracağım en sonunda. Neyse, bugün aksiyonlu işlere girişiyoruz Akif. Montajda birazcık yoracağım seni.
Help me! Help me!
Akif ağzıma.
Ben de Akif'in ağzına. Ben de. Ben de.
Ben de.
Ben de. Ben de.
Ben de.
Ben de.
Ben de. Teknolojik Akif. Neyse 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 ulan nereden başlasam videoya? Nereden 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 buldum.
Hastaneye yetiştiğin. Yine baştan. Nereye bakıyorsun ya? Ne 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 ne. Şşt ayı, ne haber ayı? Yakayasana beni. Hı? Hı? Osuruk sesi buraya. Selamun aleyküm Akif. Yepyeni bir videoyla karşındayım.
Benden. Lan caz yapma belanı ha.
Fakir zombiyi bulamadım. He? Aa!
Bağırma lan milletin içinde!
Hadi gidiyoruz, gelin çabuk. Lan dur ya, şunlar takip etmedi. Şuna bak.
Akif pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Selamun aleyküm. Yeter artık arsızı. Nedir senden bu çektiğimiz diyerek videoya başlıyoruz. Ve kılıcı kırınca tüm buz yaratıklar yok olacak. Akif az önce bir hata yaptım. Bu kılıcı kıracağız ve tüm buz yaratıklar yok olacak dedim ya. Orada şey demem gerekiyordu. Bu kılıcı kıracağız ve şehir eski haline dönecek demem gerekiyordu. Şimdi o kısmı kes, onun yerine bunu koy.
Efsane sahne geliyor şimdi. Evet, buz kılıcını yok etmeden önce cezanızı çekeceksiniz. Evet, buz kılıcını yok etmeden önce cezanızı çekeceksiniz tabii ki de. Tamam, ikincisini koy. Gel bakalım buraya buz kılıcı. Ne oluyor lan? Kılıcı! Olamaz, bu ne? Çok güçlü bir kılıç. Kontrol edemiyorum. Lava at onu. Atıyorum. Iı. Gel bakalım buraya buz kılıcı. Olamaz, bu ne? Çok güçlü bir kılıç. Kontrol edemiyorum. Lava at onu. Patlama sesi olsun her neyse. Teknolojik mağaramda uyuyacağım. Ha? Hı, baştan. Ha? Huysuz.
Alo. <laughs> Akif, buraya Hiko Baba telefon görüşme sahnesi koysana. Mesela fakir zombi diyecek ya alo diyecek, sonra araya Hiko Baba'nın sahnesini koy. Hiko Baba da alo diyecek. Öyle bir montaj yani. Ne diyorsun arkadaşım, sen konuşsana. Hiko Baba'yı koy tekrar. Bana bak aslan parçası, kim olduğunu söyle çabuk. Hiko Baba'dan bir sahne tekrar. Telefonda konuşma şeyi var Hiko Baba'nın. Hiko Baba telefon yaz çıkar. Telefon görüşmesi yaz çıkar. Ne dediğini anlamıyorum.